Bugün on dokuz Eylül Gaziler Günü. Vatan toprağı için canını siper eden gaziler için ard arda teşekkür mesajları yayınlandı gün boyu. M H P lideri Bahçeli de terörle mücadele esnasında yaralanıp gazi sayılmayanların mağduriyetlerinin telafisi için çağrı yaptı. Verdikleri kanun teklifini hatırlattı.
Gazi denir o kahramanlara.
Mehmetçik Vakfı on dokuz Eylül Gaziler Günü'nü yayınladığı işte bu özel video ile kutladı.
Kardeş bilirler silah arkadaşlarını.
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve milletimizin huzuru için canından can, kanından kan veren tüm kahraman gazilerimize saygı, minnet ve şükranlarımızla mesajıyla paylaşıldı o video. Devlet Bahçeli de sosyal medya hesabından gaziler milletimizin onur ve ömür aydınlığıdır mesajını paylaştı. Terörle mücadele esnasında yaralanıp gazi sayılmayanların mağduriyetlerinin telafisi için parti olarak verdikleri kanun teklifini hatırlattı.
Muharip gazilerin sosyal güvencesi olsun olmasın hepsine aynı tutarda şeref aylığı ödenmesi,
Gaziliğin oranı yüzdesi olmamalıdır. Gazilik haklarının verilmesini umutla bekleyen yirmi bine yakın kardeşimizin samimiyetle yanındayız ifadelerini kullandı Bahçeli.
gazilerimize sahip çıkmak, korumak ve toplumda kendilerine yakışır bir hayat seviyesi sağlamak hepimizin görevidir.